Ünlü piyasa uzmanı, ekonomist Selçuk Geçer'de dolar kuru için korkutan tahmin. AK Parti iktidarının Türk lirasını kuvvetlendirme amacıyla attığı ve tartışılan adımlarla dolar kurunun uzun zamandır on dört seviyesinde sabit kalması yatırımcıyı da tedirgin etmeye başlarken piyasa uzmanı Selçuk Geçer ise korkutan bir tahminde bulundu. Piyasa uzmanı Selçuk Geçer, yayınladığı YouTube kanalından altın ve dolar yatırımı yapacakları uyardı. Geçer, Türkiye'nin ekonomi yönetiminde ufuk çizgisi yok, diyerek, para kazanmak için sakın yatırım yapmayın, dedi. Sosyal medya hesapları üzerinden piyasalara ilişkin analizler yapan altın ve para piyasası uzmanı Selçuk Geçer, yeni yayınladığı YouTube videosunda stagflasyona dikkat çekti. Geçer, fırtına yaklaşıyor, diyerek altın ve dolar yatırımcısını ciddi ciddi uyardı. Piyasa uzmanı Selçuk Geçer, Türkiye'nin krizin dibine gittiğinin altını çizerek stagflasyon uyarısında bulundu. Az uyuyup çok uyanık kalacağız, diyen Geçer şunları kaydetti. Bir fırtına yaklaşıyor. Bazen güneşi görüyoruz derken yeni bir haberle krizin daha dibine gittiğimizi görüyoruz. Sadece Türkiye kaynaklı değil bu. Dünyadan da iyi haberler gelmiyor. Altın fiyatlarındaki yükselişi işaret eden Geçer, altın yüksek fiyatlarını korumaya devam ediyor. İki bütün bunlar rağmen dolar neden yükselmiyor? Dolar sabit kalmıyor aslında. Bugünler az uyuyacağız. Çok uzun uyanık kalacağız, dedi. Fırtınaya neden yaklaşıyoruz sorusuna da yanıt veren Geçer, fırtına uyarısının nedenini de şu sözlerle açıkladı. Çünkü beklentiler Türkiye'de de bozuluyor. Döviz beklentileri yıl sonuna göre yükseliyor. Bunlar iyi beklentiler. Türkiye'deki fiyatlara bakınca aslında doların yirmi liranın üzerine çıktığını gösteriyor. yüzde ellilik bir artış gözüküyor. Bunu dolara göre ayarladığımızda yüzde kırklık fark var. Dövizin üzerine koyduğumuzda yirmi liralık bir fiyatlama olduğunu görüyoruz. Türkiye'nin büyüme oranlarını değerlendiren Geçer, yıl sonunda yüksek bir enflasyonla karşı karşıya kalacağımızı iddia etti. Yıl sonu beklentisinin yüzde kırk altıları bulacağını söyleyen Geçer, benim beklentim iki katlanmış enflasyon olması yönünde. iki bin yirmi iki yılının sonunda büyüme yüz üç virgül dörtten üç ikiye düşmüş noktada. Türkiye'de stagflasyon gözlemleniyor, diye konuştu. Stagflasyon nedir? Stagflasyon, İngilizce stagnation yani durgunluk, daralma ve inflation yani enflasyon kelimelerinden türetilmiş bir ekonomik terimdir. Ekonomik hayatta hem durgunluk hem de enflasyon yaşandığı dönemlerde bu iki olgunun birbirini tetiklediğini ve büyüttüğünü anlatmakta kullanılır. Ekonomik krizlerin başa çıkılması zor olanlarından birisi budur.
Eğer ekonomi enflasyon içinde büyümeye devam etse bir miktar büyümeden fedakarlık ederek enflasyonu düşürmek daha kolay olabilirdi. Oysa stagflasyonda bir yandan enflasyonla mücadele edecek, bir yandan da ekonomiyi canlandıracak bir ekonomi politikası biçimlendirmek gerekir ki bu çok kolay bir iş değildir. Çünkü bu iki politika genelde birbiriyle çelişen politikalardır. Bu durumda iki hedefi de tutturamayacak bir politika arayışı içine girmektense bir seçim yaparak önceliği bu iki hedeften birisine vermek daha uygun olabilir. Stagflasyonun sebepleri: Yanlış para ve maliye politikaları, tüketimin ve ücretlerin artması, enerji kaynaklarının fiyatlarının yükselmesi, para arzının üretimden fazla artması, finansal krizler ve döviz kurlarındaki istikrarsızlıklar.
Bir önceki videomuzda bahsettiğimiz bazı konuları ele aldık. Videoyu sonuna kadar izleyip günlük yorumlardan haberdar olabilirsiniz.
Para piyasaları uzmanı Selçuk Geçer neler neler söyledi. Son videosunda dolar hakkında çarpıcı noktalara değindi. Videoya devam etmeden önce ileride yapacağımız altın çekilişi için kanalımıza abone olup yorumlara ise abone oldum yazısı bırakmanız yeterli olacaktır. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Yaklaşık iki hafta sonra açıklanacak. Şimdiden iyi seyirler. Selçuk Geçer tarih açıkladı. Bu uyarıya dikkat, dolar çok şaşırtacak. Ayrıca dolar fiyatları enflasyon ile eşit kardeşim. Petrol fiyatlarıyla da eşit. Bunu görmeyen insan kör olmalı kör. Ekonomist Selçuk Geçer, son ekonomik gelişmelere ve dolar kurunun hızla yükselmesine değindi. Ekonomist Selçuk Geçer, kendi YouTube kanalında ekonomideki son gelişmeleri ele aldı. Geçer, Türkiye ekonomisini zor günler beklediğini belirtti. Geçer'den dolar uyarısı. Geçer, ekonominin kötü gidişatının yanı sıra küresel gelişmelere bağlı olarak da dolar kurunun yükseleceğini belirtti. Geçer, dün on üç lirada doları sabitlediler diyenler bugün yanılıyor. Şimdi on dört nokta sekseni konuşuyoruz. Şimdi on beş olmaz diyenler de yanılacak. Çünkü dolar kuru on beş, on altı, on yedi, on sekiz olarak artmaya devam edecek. Belki yaz aylarında dolar yatay seyreder, ancak o da dolar on üç olur demek değil, dolar on altı üstünde olacak ifadelerini kullandı. Geçer tarih verdi. Geçer, sonbahar itibariyle enflasyonun kontrolden çıkacağını belirtti. Sonbaharda dolar kuru eyle bir yükselecek ki neye uğradığımızı şaşıracağız. Şimdiden söylüyorum, dolar yirmi liranın üstünü görecek, dedi. Dolar şu an yirmi T L'nin üzerinde. Fırtınaya neden yaklaşıyoruz sorusunu ayrıntılı olarak yanıtlayan Geçer, çünkü beklentiler Türkiye'de de bozuluyor.
Döviz beklentileri yıl sonuna göre yükseliyor. Bunlar iyi beklentiler. Türkiye'deki fiyatlara bakınca aslında doların yirmi liranın üzerine çıktığını gösteriyor. yüzde ellilik bir artış gözüküyor. Bunu dolara göre ayarladığımızda yüzde kırklık fark var. Dövizin üzerine koyduğumuzda yirmi liralık bir fiyatlama olduğunu görüyoruz, dedi. Türkiye'nin büyüme oranlarını değerlendiren Geçer, yıl sonunda yüksek bir enflasyonla karşı karşıya kalacağımızı iddia etti. Yıl sonu beklentisinin yüzde kırk altıları bulacağını söyleyen Geçer, benim beklentim iki katlanmış enflasyon olması yönünde. iki bin yirmi iki yılının sonunda büyüme yüz üç virgül dörtten üç virgül ikiye düşmüş noktada. Türkiye'de stagflasyon gözlemleniyor, diye konuştu. Ayrıca dolar fiyatları enflasyon ile eşit kardeşim. Petrol fiyatlarıyla da eşit. Bunu görmeyen insan kör olmalı kör. Sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır. Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir. Dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır. Sorumluluk reddi. Ben bir finansal ya da mali müşavir değilim, bu yüzden kanalımda söylediklerim bir yatırım tavsiyesi olarak görülmemeli ve yatırım tavsiyesi de değildir. Size verdiğim herhangi bir bilgi sadece kendi deneyimlerime, tecrübelerime ve araştırmalarıma dayanmaktadır. Bu videolardaki içerik vergi, hukuk, sigorta, inşaat, mühendislik, sağlık ve güvenlik, elektrik, mali diğer şeyler eski veya güncelliğini kaybetmiş olabilir. Tüm bilgileri doğrulamak sizin sorumluluğunuzdadır çünkü bu videoyu çektiğim tarih ile izlediğiniz tarih arasında fark olabilir. Dolayısıyla gösterilen, bahsedilen konulara güncelleme gelip değiştirilmiş olabilir. Ayrıca vergilendirmelerden bahsedilmemiş olup bunları araştırmak sizin sorumluluğunuzdadır.